Aşılmıyor umut dağı, kar ağam ağam, kar ağam ağayım, kar ağam ağayım. Çok sıkı kolumun bağı, dar ağam ağam, dar ağam ağayım, dar ağam ağayım. Candan içeri yurdum var, sinem yiyen kurdum var. Söylemeyen bir derdim var, arağam ağayım, arağam ağayım, arağam ağayım. Karabağımı oklatma, gülümü ya da koklatma. Suçum var ise bekletme, vur ağam ağayım, vur ağam ağayım, vur ağam ağayım. Kaybettiğini var mı bulmak, kolay mı dünyada murad almak? Bu zamanda cahil olmak, kar ağam ağam, kar ağam ağayım, kar ağam ağayım. Var mı gidenlerden geri gelmek, derdim vardır ilmek ilmek. Kolay mı reyhane olmak, zor ağam ağam, zor ağam ağayım, zor ağam ağayım.